beş yılı En Başarılı Üzüm Üreticisi ödülüne. Sabır, emek ve sevgiyle toprağa can veren çiftçilerimiz bereketin gerçek sahipleridir. Üzüm, bereketin tarih boyunca simgesi olmuştur. Bizimle bu kıymetli meyvenin üreticilerinin kıymetini bilmek düşüyor. iki bin yirmi beş yılı En Başarılı Üzüm Üreticisi ödülünü tarıma adanmışlığı ve üretime olan sevgisiyle Sayın Cumhur Uslu'ya takdim edeceğiz. Ancak kendisi geçirmiş olduğu bir rahatsızlık nedeniyle şu an aramızda değil. Kendisine geçmiş olsun, acil şifalar diliyoruz. Onun yerine efendim Cumhur Uslu Bey'in yerine oğlu Sayın Kerem Uslu bizlerle birlikte.
İyi akşamlar. Herkese çok teşekkür ederim. Ee, bu üzüm bana dedemden, daha doğrusu dedemden babama, babamdan bana miras kalan bir şey. Ve ben de ömrüm yettiği kadar İzmir'in eski üzümünü yetiştirmeye devam ediyorum. Ve ömrüm yettiği kadar da devam edeceğim. Hepinize teşekkür ederim.